Selam millet, nasılsınız? Umarım iyisiniz. Yeni bir bölüme hoş geldiniz. Bugün sizlerle The Wild Eight, Türkçesi Vahşi sekize devam ediyoruz. Aslında buna The Wild Eight değil de Türkçesini söylemek daha mantıklı. Vahşi sekiz. Bundan sonra oyuna Vahşi sekiz diyelim ya. The Wild Eight neydir yani? İşte Vahşi sekiz demek. Evet, nerede kalmıştık? Hala maden, envanter falan topluyorum galiba. Üstümde bunlar var çünkü. Şunları şöyle atalım. Kurt varmış. Dalalım. Gel dostum. Saldırı falan filan gelişti artık. Ama yine de yediğimiz hasarın haddi hesabı yok. Kaçma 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 gel. Oo, kürk falan çıktı. Güzel. Şuna eve bakalım bakalım ne kadar gelişme falan istiyordu. Ama tendon istiyor. Keşke tendon düşseydi. Neyse eve bakalım. Ev ne istiyor? Aa, dört tane kürk çok güzel. Daha aa, bir tane demir. Şurada var. Yükseltelim hemen. Şunlardan biraz taş alalım. Tavşan vardı. Kaçırdık, görüyor musun? Tüh. Yükseltelim bakalım. Evet, neymiş? Görüş alanını arttırır. Şu an bakayım bir. Şu çizgide desek arttıralım, merak ettim. Arttı mı? Gibi gibi. Neyse. Saldırı hızını arttırır diyor. Hasarı arttırır. Hasar verelim. Savunma diyor. Kanama şansı geç. Bu ne? Hasar aldığın sağlamlık miktarı azaltır diyor. Şunu alalım. Ben sağlamlık miktarını şu ikisine versem daha mantıklı. Buradan da envanter odun israfı. Ha bak mesela seksen yüz olacak değil mi? Tamam, bunu arttıralım. Maden de yüz olur. yüz oluyordur. Evet, yirmi yirmi arttırıyordur. En sonunda yüz altmıştı. Şimdi buradan oduna verelim. Bunları fullleyeceğim. Güzel. Büyük olasılık burası sekize kadar. Bu şekilde devam edersem sekize kadar burayı fullleyeceğim. Bundan sonra benden kristal isteyecek. Yani yükseltmek için kristal istiyor. Şu an ne istiyormuş? Yükseltmek için. Daha demin de dört tane istemedi mi ya? Yükseltmedik mi? Neyse. Tendon lazım asıl bize değil mi? Hadi bakalım, tendon lazımsa hayvan avlamaya, maden toplamaya devam edelim. Şöyle bir toplayayım. Bakın yüz yaptı. Evet. Evet evet yüz. yüz tane alabiliyoruz artık. Yüzleri şöyle koyacağım. Çok çabuk üşüyoruz ya. Canımız sıkıyor o kısım. Adam akıllı bir şey yapamıyoruz dışarıda yani. Şunları da toplayacağım. Bunlar da yüz olacak. Bunları da şöyle düzgün bir şekilde atacağım tekrardan. Bu oyunun en güzel özelliklerinden biri ya. Sandık mandık yapmana gerek yok. Kaybolmuyor zaten. İçeri gideceğim. Yemekleri kızartacağım. Yemek yiyeceğim. Yemekleri dedim, bir tane yemek var. İleriki bölümlerde bu oda açılacak. Sağlığımızı buradan fullleyebileceğiz. Veya spor odası açılacak. Saldırı gücümüzü, savunmamızı buradan arttırabileceğiz. Tabii ki bununla, bu odayla şu oda ikisi bir açılması lazım. Spor salonu açılıp da sağlık odasını açamazsak kötü oluyor. Tavşan var. Hemen peşinden koşalım. Tavşan. Ya seni öldürmek istemiyorum ama çok tatlısın ama yapacak bir şey yok. Biz de açız burada. Açız kardeş. Kemik geldi. Bir tavşan daha var orada. Tendon lazım bize. Tendon geldi ve burayı yükseltebilirim. Evet. Her şeyimiz tamam. Yükselt. dört tane tendon, iki tane kemik istiyor. İki kemiği şöyle atalım. Tendonları sonra hallederiz. Tavşan etlerimiz var. Şuradan bir şey yiyelim. Tavşan etleriyle beraber koyarsak pek bozulmamışlar. Güzel. Kazmaya devam edelim. Şöyle bir etraf, hatta bayağı bir kazma alalım. Kazma etrafı vuralım. Ayağımdaki ayakkabı bitmiştir diye düşünüyorum. Bitmemiş. Neyse böyle yapalım. Üşüyoruz. Şurada ateş yakma yeri vardı. Evet buldum. Bunu alıp kazmayı buraya çekip sıcak sıcak maden. Buraları yine hızlandırırım size.
Bıçakla vuruyormuşum, gördünüz mü? Boşu boşuna vurdum yani. Bu arada arkadaşlar böyle kar yığınları çıkıyor. Bunlara boşluğa basarak dağıt diyorsunuz. Biraz uğraşıyor da bir şeyler yapıyor. Soğuk da kötü ama çok değerli şeyler olmasa da bazen güzel şeyler bulabiliyorsunuz. Bilginiz olsun. Evet, böyle çürümüş yiyecekleri yiyerek hazımsızlık diye bir seçenek geliyor ama galiba daha az can ve doygunluk veriyor diye düşünüyorum. Notlardan iz sürmeyi bırak. Scotty bizden bir şey istiyor, ona gidelim. Ne istiyorsun? Giysi. Şurada vardı biraz. Üstündekini de vereyim. Şu beriyi verme artık ya. Midem bulanıyor. Bayağı pil verdi. Odunları alalım, biraz daha giysi yapalım. Bu kadar istemedi ama kalsın. Fazladan dursun. Bıraktı. Dediğim gibi görevleri yapmadığınızda böyle biraz çürük çarık şeyler veriyor size. Pek önemli değil yani. Ama görevde ilerleme olduğunu gördüğünde çok güzel eşyalar vermeye başlıyor. Biraz oduna girişelim. Artık üstümüze yüz yirmi odun tutabiliyoruz. Çok çabuk üşüyor ya. Montu falan filan gerçekten alması lazım.
Evet, bayağı bir odun topladım. Maden yeterli değil aslında ama bayağı bir madenim de var diyebilirim. Buraya bir kasa yapmak istiyorum. Sandık. Yükseltelim. Buradakileri toplayalım birazını. Bak, eve girelim önce de be. Şimdi toplayalım. Evet. Şuradan biraz odun alalım. Şimdi demir yapmaya girişeceğim. Hatta bir tane daha yapacağım. Ne kadar maden toplarsanız toplayın, maden yetersiz bence. Oyunun sonuna kadar bana öyle hissettirdi hep. Şunun üstüne demir çelik yazalım. Yazdık ya. Demir çelik. Enter'a mı basmam lazım? Yükselt'e mi basmam lazım? Oyunun bug'larından biri. Bir şey yazmadan normalde tamam deyip çıkması lazım. Evet arkadaşlar, üstümüzde şu an çelik, demir, madenimiz yeterlice. Maden yeterli değil ama bana göre yeterli değil ama var. Diyeceksiniz ki oyun istemeden hemen çelik yaptın. Bir dahaki zamanda isteyecek. Kalsın bunlar burada, hazırda bulunsun. Her şeyimiz hazır olsun. Şimdi asıl yapmamız gereken bu saatten sonra olayımız tendon bulmak, kürk bulmak, kemik bulmak. Bunlar için avcılık yeteneklerimizi konuşturalım bakalım. Hadi bakalım bulabilecek miyiz hayvan? Aha, hayvan dedik, hayvan geldi. Hemen geri çekiyorum. Tabii bunları böyle buglayıp sıkıştırmak lazım. Oraya ekmeği de iyiydi. Evet, tendonumuzu bulduk. Üşüyoruz şu an. Biraz sıkıntı. Şurada bir geyik var. Bunu böyle eve doğru çekmemiz lazım.
Evet, üşümeye başladığımız için eve gidiyoruz. Scotty bizden bir şeyler istiyordu. Bakalım ne istiyormuş. Kolay bir şeyse yapalım. Hazır evdeyiz. Giysi koy diyor. Şurada vardı. Bu saatlerde önemli bir şey vereceği yok. En azından bıçak verdi, öyle düşünelim. Gidelim biraz odun alalım. Giysi verelim. Belki önemli bir şey verir. İstediğimiz pek bir şey vermedi ama olsun. Şansımızı denedik. Şırıngayı deneyeceğim şimdi. Evet, basalım. Evet, idare eder. Tavşan var. Tendon düştü. Hayvanları kestikçe sanki hayvanların sayısı azalıyor gibi geldi bana. Oyunda öyle hissettiriyor beni. Mesela dar vardı bir sürü burada. Şu an yoklar. Üstelik hayvanları da göremiyorum. O ne ya? Tavşan havada uçuyor. Havada o. Şaka gibi. Hayvan bulamıyoruz. Kuzey otu buldum. Bu görevleri sonra yapacağım. Kurtlar da yok artık. Hı, tavşan. Tilki var. Kürküne ne oldu? Kürkü uzaya gitti arkadaşlar. <laughs> Gördünüz. Evin etrafından uzaklaşmak istemiyorum ki görev çıkmasın yanlışlıkla diye. Mesela orada bir görev vardı daha demin. Şansıma saldıran yok. Orada bir geyik gördüm. Bayağı bir geyik gördüm. Taş balta. Oo, bu kurt. Bu kurt. İşte o kurt güçlü bir kurt. Ama şimdi almamamız lazım.
Onu alalım da buradan gidelim. Bu ne ya? Havada kaldı. Oyunda bu kadar bug görmemiştim. İlk defa oluyor. O kurt bayağı bir saldırgandı. İki çeşit kurt var. Biri biraz daha küçük, biri sırtında zırhlı olanlar. Onlar çok deli hasar veriyor. Oyunun son seviyesine geldim. Hala sağlam derecede iyi vuruyorlardı bana. Evet, bunu bu tarafa doğru süreceğim. Avcılık yeteneklerim gelişti de hala kürk alamıyorum, kemik alamıyorum. Yüksekten düştü diye canı gitti. Olaya gel. O kadar da yüksek değildi orası yani. Kürk oldu. Çok şey lazım. Şuraya ama şeyi hazır edeyim. Odunu ve madeni hazır edeyim. Bu arada tekrar madene girişmemiz lazım. Maden isteyecek bayağı bir. Maden de hazır. Demir de koyalım. Avlanma. Kemik düşme şansını arttırır diye de şu tendon şuna verelim. Avlanacağız daha ya. Bunlara basalım. Evet. Kemiğimiz var üstümüzde. Kemiğimizi buraya bırakalım. Kemik ihtiyacı tamam diye düşünüyorum. Tendon, kürk. Kürk çok lazım olacak. Tendonu da buraya bırakıyorum. Devam edelim. Göreve geldik yanlışlıkla galiba. Evet, yanlışlıkla göreve geldik. O kadar ilerledim mi ya? Bakayım mı? Çok da ilerlemedim sanki ama. Haritayı şöyle değiştirelim. Evet, mahkumlara kadar gelmişiz. Görev geldi yanlışlıkla. Bir dahaki bölümde görevlere geçelim artık. Çünkü yanlışlıkla görevlere giriyoruz. Hani ormanda gezinelim derken. Bak nasıl geçtin oradan sen ya, ben geçemedim. Buradan yavaş yavaş şöyle inmeye çalışalım. <laughs> Yavaş yavaş dedik, pat. Yapıştık. Elimizde neler var? Barınağımıza girelim, yükseltmeye çalışalım. Tamam, bulmuşuz. Ama bunu mu arttırsak yoksa bunu mu yükseltsek? Ama altı tendon istiyor ya. Yükseltelim, bunu yükseltelim. Normalde ben atölye yükseltme taraftarıyım genelde. Çünkü niye? Bakalım ileride bizden yükseltirsem ne diyor? Daha iyi kıyafetler veriyor beşteyken. Şu an dörtteyiz. Şunu verir bize. Ya ama çok tendon istiyor. O yüzden şuradan şunu açmamız gerekiyor. Bunu yükselt. Evet evet. Tendon düşme şansını arttırır. Buna vereceğiz. Bize şu an çok lazım bu. Menzilli silahlar önemli değil. Kritik saldırı hasarını arttırır. Kritik saldırı yapma şansını arttırır. Şu ikisini yükselteceğiz. Şuna ve Buna vereceğim. Burada da hasar aldığında hasar miktarı karakterin o anki direncine eklenir. Düşmana saldırdığında kaçınma şansını arttırır. Hasar aldığında kaybeden sağlamlık miktarını azaltır. Kanama bunlar değil. Kanama alıyor muyuz cidden onu da bilmiyorum. Sersemle etkisi alıyor muyuz acaba? Onları bilmiyorum. Almıyor gibi geldi bana karakter. Ya bilmiyorum derken o kadar oynadım. Sersemletme ve kanama almadım gibi hatırlıyorum. Belki de yiyoruzdur. Bilmiyorum az bir şey de olsa. Şuradan ya buna vereceğim ya buna vereceğim ya. Buna vereceğim. Sonra buna veririz. Evet. Göreve girdik. Gördüğünüz hani ormanda rahat rahat gezemiyorum. Bir dahaki bölümde yavaş yavaş mahkumlar görevi, şu görevi falan filan diye kısa kısa part halinde paylaşacağım. Yani onları. Yani mahkumlar görevi en fazla kaç dakika sürer? beş dakika sürer. Yani içerisi küçük. İşte demirleri takip et. Görevleri şuradan bir bakalım. Evet, mahkumlar görevi gelmiş. Evim zaten bu bayağı bir kalıyor. Yani etrafı komple keşfetmeniz lazım. Bu adamın görevinde çok uğraşmayacağım. Ya bana doğru. Zaten bu yapılmış bir görev. Yapıldığında böyle oluyor. Yani telleri falan takip edeceğim. İşte uçağın olduğu yere falan gideceğim. Bu küçük görevleri yapacağım. Bu görevleri dediğim gibi tek part halinde koyacağım. Hani görevi yaptım bıraktım, baktım bıraktım. Bu görevi çok uzatmam diye düşünüyorum. Yani mahkumlar görevi çok kısa mesela. Gibi gibi görevleri böyle kısa kısa part halinde koyacağım, yapacağım. Mesela mahkumlar görevini herkes yapamaz gibime geliyor. Ben gösterdiğimde de öğrenmiş olacaksınız. Neyse, video bitti. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Güle güle.